Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Herkesin sevimlisi, ekranların ve dizilerin başarılı oyuncularından olan iki güzel çiftten Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den güzellik dolu paylaşımları sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, iki güzel çift olan Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek için kanalıma destek olarak abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursunuz. Güzel oyuncuların en son paylaşımlarını, sevgi dolu paylaşımlarını ilk kez siz izleyebilirsiniz. Sizlere iyi seyirler. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.